Tanımadığın biriyle tanıştın. Aradan birkaç saat geçti. Yüzünü hatırlıyor musun? Büyük ihtimalle hayır. Beynimiz her yüzü aynı şekilde kaydetmez. Yüzleri tanımaktan sorumlu bir beyin bölgesi vardır. Fusiform yüz alanı. Bu alan sadece insan yüzlerini ayırt etmek için özelleşmiştir. Ama birini tanımıyorsak, duygusal bir bağ kurmamışsak, beynimiz detayları kaydetmez. Çünkü dikkat hafıza ile birlikte çalışır. Yani tanımadığımız birine dikkat etmediğimiz için onu hatırlamayız. Buna bir örnek de diğer ırk etkisi. Bize yabancı görünen bir yüz grubu ilk başta birbirine benzer gelir. Çünkü beynimiz alışık olmadığı yüzleri ayırt etmekte zorlanır. Hafızamız bizi yüzlerde yalnız bırakır çünkü. Beynimiz enerji harcamak istemez. O sadece gerekli olanı hatırlar. Merak eden beyin ol, abone ol.